Cari hesap nasıl açılır? Masa üstündeki cari hesap butonu tıklayarak da kullanabiliriz ya da ana sayfa listesinden finans modülü altındaki hesaplar listesi içerisinden cari hesaplar ekranını açalım. Cari hesap listesinde daha önce tanımlı olan cari hesaplar gelmekte. Daha önce açılmış carinin kodu, adı ve veya bakiyesini listede görmekteyiz. Adresiyle birlikte vergi dairesi vesaire. <clears throat> Ve bu carinin varsa döviz bakiyelerini görebiliyoruz. Döviz hareketlerini görebiliyoruz. Yeni bir cari açmak için farenin sol tuşuyla insert tuşunu tıklarız. Açılan ekrandan dilediğimiz cariyi girebiliriz. Evet. <clears throat> Otomatik kod tanımla diyerek bir sonraki cari otomatik gelebilir kodu. Gördüğünüz gibi. Carimizin adı. Evet. Farenin sol tuşuyla cari kaydet F2 tuşunu kullanarak da carimizi kaydederiz. Burada kaydederken devir fişini girip girmek istemeyeceğimizi söylüyor. Her cari için istersek devir fişi oluşturabiliriz. Hayır diyoruz ve kaydımızı yapmış oluyoruz. Kaydedilen her yeni işlem sarıya boyanmakta.